Merhaba Masal.
Anne taşmak yapacağız. Bunu şimdi yiyeceğiz.
Taş, kağıt, makas yapacağız. Kim kimi kazanırsa o
Ama anne bunlar pislendi ama.
jelibon yiyecek. Niye pislensinler?
Senin tadına bakıyorum ben buna.
Tadına bakarsan <laughs> pislenir tabii. Tadına bakarsan oynamam seninle bak. Aa, Masal. Kötü kızlar yapar böyle şeyleri. Güzel kızlar yapmaz. Hadi bakalım başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Anne yere düştü.
Onu buraya koy. Onu buraya koy. Tamam hadi 1, 2, 3.
Anne taşmak makas yapacağız.
Hadi. 1, 2, 3.
Evet, ben makasım.
Bir dakika öyle değil. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Aa, ikimiz de makasız. Kazanamadık.
Ama kestik iki.
1, 2, 3.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ha, kağıt yaptım. Sen de makas yapmışsın. Beni kes. Şimdi bir tane jelibon yiyebilirsin oradan. Afiyet olsun. <laughs> Şimdi ağzındaki bitti mi? Hadi bitir o zaman.
Hı hı.
Bitti mi canım?
Bitti.
Şimdi ikinci tur. Hazır mısın?
Taş, hazırım.
Bir dakika. Hazır mısın? Baş söyle.
Taş, bak, makas.
Ben makasım, taşım, sen makassın. Taş makası kırar. Yani ben kazandım, bir tane jelibon yiyeceğim. <laughs> Şimdi sen beni bekle. <laughs> Bekle, bekle, bekle.
Hadi bir daha.
Jelibonumu yiyorum. <laughs>
<laughs> Hadi. Hadi anne. Hadi anne ya. Taş makas yapıyoruz.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Taş, bak, makas.
Hayır. Taş, kağıt, makas diyeceksin.
Taş, bak, makas.
1, 2, 3. Bir daha yap.
2, 3.
Bir daha yap. Taş.
Taş, bak, makas. Tık tık.
Hayır. Bir daha yap. Olmadı. Bir daha. Ben kazandım. Sen niye yiyorsun? Elendiniz. <laughs> Hadi yapar mısın? Ama hayır. Şu an senin sıranda. Ben taş yaptım. Sen makas yaptın. Şimdi ağzındakini bitir. Bir daha yapacağız. Tamam mı? Hazır mıyız?
Nasılsınız?
Hadi o zaman yap bakalım.
Taş, bak, makas.
Aa, ben yine kağıt yaptım. Sen yine makas yaptın. Beni kestin mi? Of, yine sen mi jelibon yiyorsun ya?
Evet.
Ye bakalım. Of, ben de yemek istiyorum. Ben kazanayım.
Sen
Bu sefer ben kazanayım. Sen birazcık hile yap bana. Ben kazanayım, olur mu?
alır.
<laughs> Çok tatlısın, şaka yaptım.
Taş, bak, makas.
Bekle bir ağzındakini bitir. O zaman yapıyoruz hadi. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Hı? Makas.
Aa, ikimiz de makas yaptık. Kimse kazanamadı. Bir daha. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Seni çözdüm. Sen hep makas yapıyorsun. Yine kimse kazanamadı. 1, 2, 3 taş, kağıt, makas. Ben taş yaptım. Sen makas yaptın. Ben seni kırıyorum. Gel bakalım. O yüzden bir tane jelibonunu alıyorum. Ağzıma atıyorum. <laughs> Aa! Ya niye yedin çocuğum? Taş kağıt makas yapmadık ya. Bak. Son bir tane jelibonumuz kaldı. Belki onu yeme. Bir ay yapacağız taş kağıt makas. Kim kazanırsa o yiyor son jelibonu, tamam mı? Hı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Vallahi oynamayacağım seninle ha. Masal hayır. Taş kağıt makas yapacağız. Yarım jelibon kaldı. <laughs> Hadi. 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ama o yarım jelibon... Aa! Masal ya! Niye yedin jelibonumu? Oğlum seninle bir de oyun oynamayacağım. Bütün jelibonları yedi. Bir dahaki taş kağıt makasa seni yeneceğim. Hazır ol.
Bay bay.